Özgürdür, özeldir, herkes bu evde. Yerelde iktidar, sıra genelde. Cumhuriyet Halk Partisi birleştirir herkesi. İkinci yüzyılda daha gür sesi. Cumhuriyet Halk Partisi birleştirir herkesi.
Belediye Başkan Vekilimiz. Başkanım nasılsınız? İyi misiniz?
İkinci yüzyıl
Başkan yardımcımız, meclis üyelerimiz.
demokrasinin.
Teşekkür ederim.
Örgütünüzü millet kaç? 74 yıl sonra bir daha da geri vermemek üzere aldınız düşünüyoruz.
İnşallah.
Bu bir yılınızı tamamladınız. 4 yıl süreçte vereceğiniz hizmetlerle Kütahyalıların gönlünü kazanacağınızı ve kalıcı olarak belediyeyi bize tutacağınızı düşünüyoruz.
İnşallah tüm gücümüzle onun için çalışıyoruz.
Ne kaç kilo sattın sabahtan bugüne kadar?
Sabahtan beri 1,5 sandık sattık.
1,5 kasa.
Saat 10-11 kilo arası.
Kas. 10 kilo sattın yani. 15 kilo sattın yani.
Şu anda bir de parasını çıkartamadık yani.
Ne parasını?
Bir de parası. Akşam bir de parası.
Ha, akşam Ramazan pidesi alacak kadar kazanamadın.
Evet. Evet efendim. Evet.
Ha. Genelde bütün pazarlarda mı yavaş satışlar yoksa?
Şu anda gelen öyle yani. Bir de sezonluk olduğu için efendim böyle yani.
Normalde bu Ramazan'la beraber bir hareketlenme olmadı mı satışlar?
Yok bu sene yok ya, öyle bir hareket yok yani, normal yani.
Ha, Ramazan Ramazan'a diyorsun artık.
Ya vatandaş saklı yani. Bugün 80 lira 100 lira biber. Patlıcan 100-120 lira.
Sen onları alabiliyor musun?
Ben almadım şu an.
Patlıcan, biberi.
Almadım. Yalan söylemeyeyim yani. Ben esnafla ben almadım. Yani vatandaşlar ne diyeyim yani, hak vereyim yani. Ben esnafken almadım yani.
Alım gücü yok Kütahya'da.
Dediğin zaman ne demek?
Yani iş olanağı olmadığı için halk zayıf, emekli. Yani biz de burada daha iyisini getirmek için uğraşıyoruz ama yok yani, alıcı yok.
Hı.
Yani normal fiyatlarda gidiyor.
Peki emekliler geldiğinde şikayet ediyor mu fiyatlara bak?
Çok şikayet ediyor.
Ne diyorlar?
Mesela 40 milyon olduğu zaman ya bu domates niye böyle oldu, niye böyle oldu? Ya ben mi yaptım? Yerinde yükseldim, ben de mecbur koyuyorum burada.
Hı.
Yani bunun maliyeti düştüğü zaman benim de düşüyor maliyetim. Şu anda mesela mazot 40 lira olacağı söyleniyor. İnşallah düşer. Daha da düşsün yani. Biz bunu 25 değil de 15'e satalım. Biz de para kazanalım, halk da kazansın. Ama şu anda çok zayıf yani.
Genelde sizi mi suçluyorlar fiyatları yüksekleşti?
Bizi suçlular. Yani biz kötü.
Hı.
Başka hiçbir şey değil yani. Biz kötü.
Esnaf sorumlu diyorlar.
Sağ olun, teşekkür.
Yapıyorsunuz.
Pazar alışverişi, Ramazanlık.
Olmamış. Ha.
Çok zor. Doldurmak zor.
Niye zor?
Bu aralar. Yani geçim sıkıntısı.
Siz çalışıyor musunuz?
Normal. Çalışıyoruz eşimle beraber.
Ne iş yapıyorsunuz?
Eti Gümüş'te çalışıyorum ben.
Eşiniz de çalışıyor.
Aha. Eşim de çalışıyordu. Emekli olduk. İkimiz de anca öyle idare ediyoruz işte.
Emekli maaşıyla mı geçiniyorsun?
Emekliyiz. Emekli maaşıyla.
Emekli ikramiyesi 4000 lira oldu bayram ikramiyesi. Ne diyorsun?
Ne diyelim? <laughs> Daha ne olsun?
Daha ne olsun? Yeter mi diyorsun? Ha?
Çok verdiler.
Çok mu verdiler?
Vallahi çok verdiler. Nasıl harcayacağız bilemiyoruz yani.
Yani.
Miktar.
Kime vereceğiz, kime harcayacağız bilemiyoruz.
Ha?
İki tane çocuğa nasıl harcayacağız 4000 lirayı?
Kime harcayacağını bilmiyor.
4000 lira.
4000 liraya. Çok verdiler yani, helal olsun.
Ne kadar olmasını isterdin?
Emekli maaşı şu anda asgari ücretten daha çok olması lazım.
Emekli maaşı.
Emekli maaşı aynen tabii ki.
Ha.
Evet. Yani şimdi asgari ücretten daha yüksek olması lazım.
Yani TÜİK'in hesaplarına göre en az bir asgari ücretin yani 14-15 bin lira olması lazım ikramiyenin.
Enflasyon olmuş zaten 15 milyar.
Onların enflasyon hesabına göre ama değil.
Ha. Oldu. Sen şimdi alacaksın bu 4000 lirayı.
<laughs> İnşallah.
Heyecanlı mısın? Mutlu musun? Ne yapacaksın onunla?
Çocuklara harcayacağım.
Çocuklara.
Öğrencilerimiz var. Onlara harcayacağız inşallah.
Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
Dostlar.
Yetiyor mu emekli maaşı?
Yeter mi bu başkanım ya?
Torunları sevindiriyor musun? Bayram gelecek şimdi. Ne alacaksın torunlara?
Bayram torunla bana alacaklar. Ben emekliyim. Bu bakımdan ötürü nerede para yetiştiremiyorum bana. Torunlara bakacağız.
4000 lira oldu bayram ikramiyesi. Süper değil mi?
Ne süper ya. Hiç olmazsa bir maaş versinler.
Olmaz mı?
Eskiden iyiydi. Şu anda iyi değil. Maalesef düştü.
Böyle gelip ne bir kilo mu alıyorlar? Yarım kilo taneyle mi alıyorlar?
Tane. Üç tane böyle düştü. Eskiden biraz daha geniş aile vardı. Şimdi çekirdek aile maalesef.
Gidebileceği kadar alıyorlar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Nasıl? Simitçilik iyi mi?
Şükür işte.
Kaç tane simit sattın?
Emekliyiz. Kaç tane vallahi 50'den aldım da duruyor yani.
50 tane aldın.
Ha, ha orada yarısı duruyor ya.
Kaç tane? 2, 5, 10, 15, 25. Tam yarısı duruyor.
Ha.
Ne zaman aldın 50 tane simidi?
Saat 9'da. Bu Ramazan olduğu için.
9'da aldın. Ha?
Ramazan olduğu için.
9'da aldın, daha 25 tane sattın. 25 tanesi daha duruyor.
Evet.
50 tane simitle geçimi sağlayabilecek mi?
Yok, imkanı yok ya. Şimdi hocam millet alacağını alamıyor, satacağını satamıyor.
Ne oldu ya? Neden öyle oldu?
Bitti.
Neden öyle oldu ya?
Ya işte. Para yok.
Nerede para?
Dönmüyor para. Para nerede? Hep zenginlerde para.
Geldiniz.
Yok, ben arabacılık yapıyorum da poşet falan satıyorum.
Ha, taşıyorsunuz. Kaç kişinin eşyasını taşıdınız şimdiye kadar?
Evet. Eğer günlük belli olmuyor bizim ya.
Bugün kaç kişinin taşıdın?
5 kişi falan ancak.
Kaç lira aldın?
Anca 200 lira yani.
5 kişinin.
Akşama kadar 5-600 günlük öyle yani.
Yetiyor mu peki günlük 5-600 lira?
Yok, ben emekliyim de öyle yetmiyor yani.
Emekli maaşı ne kadar?
14.800.
14.8. Peki dün şey açıklandı, bayram ikramiyesi 4000 lira.
Taner Bey de bilir de. O yani hiç bir faydası yok. Anca 4 kişi mesela bir aile gittik mi Bir yerde yetmiyor bile. Yetmez 1 lira. Nesini yeter?
Ne kadar olmasını bekliyordun sen?
En aşağı 10 lira.
Olur diye bekliyor muydun yoksa o kadar?
Hiç sanmıyorum da olmadı yani.
Ha, olsa bile. Hep her gün böyle pazarlarda şu arabanı bir görelim.
Her gün pazardayım. Taner Bey'de.
Şu arabayla mı taşıyorsun?
Şu. Evet.
Ha, burada bekliyorsun, alışveriş yapanı.
Evet. Evet.
Ne kadar mesafe götürüyorsun?
Belli olmuyor. Mesela 500 metre, 20 metre öyle yani.
Ha, kaç lira alıyorsun bir tanesinden? Sen alışveriş yaparken yanında dolaşıyorsun.
Yazın
Sonra taşıyor musun?
Evet. Ha, taşıyoruz yani öyle.
Ha. Mesela 500 metre götürdüğünde kaç lira alıyorsun?
Adamın vicdanına kalmış. 50 veriyor, 100 veriyor öyle yani.
Ha, öyle senin bir fiyatın yok. Onlar ne verirse bahşiş olarak alıyorsun.
Yok yani. Ha. Evet.
Gösterdiğiniz nezaket için teşekkür ederiz. Olmakla özgür. Hepimiz seçilmişlerle görev yapıyoruz. Kütahya esnafının il ve ilçelerdeki sorunlarını giderebilmek. Biraz ben onları size tanıştırayım. Siz de grubumuzdaki arkadaşlarla tanışmış olalım. Buradan başlayalım.
Hemen başlayalım.
Başla, hemen başla.
Temsilcileri, sendika temsilcileri, Hazine ve Maliye'den sorumlu Gölge Bakanımız Yalçın Karatepe, buyurun.
Sizin sesinizin duyulmasına daha çok ihtiyacınız olduğunu düşünüyoruz. Biz bu kapsamda bugünkü toplantıyı il başkanlığımız, milletvekilimizle birlikte organize ettik. Bu toplantıya sadece Kütahya milletvekilimiz değil, aynı zamanda Denizli milletvekilimiz Şeref Arpacı şu anda kürsüde. O da bizimle beraber bu saha çalışmalarımıza destek veriyor. Diğer milletvekillerimiz de vardı önceki toplantılarda sabah kısmında ama her birinin akşam yetişmesi gereken başka yerler olduğu için onlar ayrıldı ama selamlarını ben size iletmiş olayım.